Seni kırdı. Bunu biliyorsun. Ama söyleyemiyorsun. Bir şey oldu ve sen sustun. Çünkü sorun çıkarmak istemedin. Abartıyorumdur dedin ve bir cümleyle her şeyi bozmak istemedin.
Beni kırdın ama söyleyemiyorum. Çünkü bunu söylersem bir şeyler değişir diye korkuyorum. Ve şu an bu videoyu izliyorsan büyük ihtimalle o cümle hala içinde duruyor. Sanki bir cam kırığı gibi yuttuğun o kelimeler boğazını çizmeye devam ediyor.
İnsanlar sanıyor ki kırıldığını söyleyememek güçsüzlük ya da bir karakter zayıflığı.
Değil. Bu aslında fazla düşünmenin, karşı tarafı kendinden daha büyük görmenin sonucu.
Yanlış anlaşılırsam diye başlıyor zihindeki o gürültü. Beni problemli sanır mı? Beni zor insan olarak görür mü?
Sürekli bir onaylanma ihtiyacı, kendi acını masaya koyduğunda masanın dağılmasından çekiniyorsun.
Aslında kızgın değilsin. Bağırmak, kavga etmek, camı çerçeveyi indirmek istemiyorsun.
Sadece duyulmak istiyorsun. Evet, seni anlıyorum, haklısın denmesine muhtaçsın.
Ama bunu istemekten bile utanıyorsun. Kendini mızmızlanan bir çocuk gibi, ilgi dilenen bir zavallı gibi hissetmeye başlıyorsun.
Ya bunu çok saçma bulursa diyorsun. Buna mı takıldın demesinden ölesiye korkuyorsun.
Kendine kızıyorsun. Duygunu yaşayamadığın için bir de kendinden özür diliyorsun.
Ve o utanç, o kırgınlıktan daha ağır geliyor. Kendi sesini kendi utancına kurban ediyorsun.
Şimdi rahatsız edici bir şey söyleyeceğim. Kırıldığını söylememeni öğreten şey nezaket değil.
Korku,
Kaybetme korkusu. Onun gözündeki o sorunsuz, pürüzsüz insan imajının çizilmesinden korkuyorsun.
yalnız kalma korkusu, zor insan olup dışlanma korkusu.
O yüzden yutkunuyorsun. O her yutkunuşunda ruhunun bir parçası daha eksiliyor.
Ve en tuhafı ne biliyor musun? Bu korkaklığı kendine olgunluk olarak satıyorsun.
Ben daha anlayışlıyım diyorsun, ben küçük şeylere takılmam diyerek kendini avutuyorsun.
Ama bu olgunluk değil. Bu kendi sınırlarını ellerinle ateşe vermek.
Şimdi asıl omurgaya gelelim. Söyleyemediğin şey aslında hissettiğin o duygu değil.
Söyleyince başına gelecek olan o kıyametten korkuyorsun. Onun tepkisinden, onun değişmesinden, onun senden uzaklaşmasından.
Yani dürüstlüğün faturasını ödemeye gücün yetmediği için susuyorsun.
Fiyatı senin sessizliğinle ödenmiş sahte bir huzur bu.
Ama sustuğun şey kaybolmuyor. Midenin bir köşesinde, göğsünün tam ortasında filizleniyor. Sustun. Ama o anın her saniyesi beyninde dönüp duruyor.
Bir bakışta sızıyor artık o zehir. Sıradan bir iyiyim kelimesinin o soğuk tonlamasını.
Sustukça araya buzdan duvarlar örüyorsun.
Yan yana otururken bile aranızda kilometreler varmış gibi hissettiriyorsun.
Bir neysenin içine koca bir hayal kırıklığını sığdırıyorsun. Neyse diyorsun ama içinden asla unutmayacağım diye bağırıyorsun. Şu an izlerken evet ya tam olarak bu diyorsan bu video senin dilsiz kalmış parçan için.
Ve sonra şunu fark ediyorsun. Artık eskisi gibi değilsin. Ona dokunurken, onunla konuşurken bir şeyler hep eksik.
Biraz mesafelisin, biraz gardını almışsın, yeni bir darbe gelirse diye kendini sürekli kilitli tutuyorsun.
Ama kimse nedenini bilmiyor. Çünkü sen kapıları kilitledin ve anahtarı yuttun.
Onu kendi sessizliğinde e, cezalandırıyorsun ama aslında en çok kendini hapsediyorsun o zindana. İlişkiler büyük kavgalarla, aldatmalarla bitmez. Çoğu zaman onlar sadece bardağı taşıran son damladır.
Söylenmeyen, yutulan, biriktirilen o minicik cümlelerle biter. Halı altına süpürülen tozlar bir gün dağı aşar.
Arkadaşlıklar şu tavrım beni incitti diyemediğin o küçük anlarda kopmaya başlar.
Evlilikler önemli değil dediğin ama aslında kalbini sızlatan o binlerce anın toplamında çatlar.
Çünkü karşı taraf sen sustukça her şey yolundaymış sanır.
Senin sessizliğini onay kabul eder. Seni daha çok kırmak için senin sessizliğinden cesaret alır.
Onu bu hataya sen mahkum ediyorsun. Ona seni sevmesi için bir kılavuz vermiyorsun.
Bu sessizliğin bedeli yavaş yavaş yalnızlaşmaktır. Aynı masada oturup farklı dünyalarda kaybolmaktır. Belki de sorun seni kırması değil.
Belki de sorun senin kendini o kadar değersiz ve o kadar küçük görmen ki kırıldığını söylemeye bile hak bulamaman.
Kendini ne zaman bu kadar dar bir kutuya hapsettin? Neden senin ruhun onun konforundan daha az öncelikli?
Çünkü kırıldığını söylemek suçlamak değildir. Birini parmakla gösterip kötüsün demek değildir.
Kırıldığını söylemek, ben buradayım ve burası acıyor diyerek sınırlarını çizmektir.
Eğer o sınırı çizmezsen o haritada sana ait hiçbir toprak kalmayacak. Herkes senin üzerinden geçecek ve sen sadece izleyeceksin.
Başına gelecek olandan o kadar korkuyorsun ki zaten başındakini, yani o bitmek bilmeyen sancıyı görmezden geliyorsun.
Kırıldığını söylemek kavga başlatmak değildir. Belki de bir iyileşmeyi başlatmaktır.
Bazen sadece ben buradayım demektir, bir köprü kurmaktır.
Ve eğer biri kırıldığını söylediğinde seni suçlu hissettiriyorsa ya da seni kaybediyorsa,
Belki de seni hiç tutmamıştır. Sadece senin susmana, ona sunduğun o dikensiz yola aşık olmuştur.
bugün bir şey olduysa ve sustuysan, o ağırlık yine boğazına dizildiyse,
Şunu hatırla, kırıldığını söylemek zayıflık değil.
temastır. Gerçek bir insan olduğunu hatırlatmaktır.
Söylenmeyen her kırgınlık ilişkiyi sessizce bitirir. Veda etmek istemiyorsan konuş.